Nevşehir'de uzun yıllar önce yapımına başlanan ve tamamen yapımı bir türlü bitmeyen TOKİ 5. etapta bu kez de aydınlatma sorunu ayyuka çıktı. Nevşehir Acıgöl yolu üzerinde bundan yaklaşık 4 yıl önce yapımına başlanan ve bu süreçte bazı olumsuzluklar ile karşı karşıya kalınan TOKİ 5. etapta vatandaşlar sıkıntının bitmediğini dile getiriyor. Bölgede bu kez de aydınlatma sorununun olduğunu vurgulayan ev sakinleri 5. etaba giderken ışıklandırmanın olmamasından bir hayli şikayetçiyiz. Özellikle akşam vaktinde günün battığı saatlerden sonra TOKİ 5. etaba gitmek isteyen sürücüler zifiri karanlığın içinden evlerine ulaşmaya çalışıyor. Site yöneticilerine bu sorunlarımızı dile getirdiğimiz zaman ilgileneceklerini lakin bir çözüm bulamadıklarını görüyoruz dediler.